Çıkmayın lan beni. Ben, ben tum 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 Alo.
Ya ben geleceğim ya.
Oğlum bizi sofraya kaldırıyorsun anne. Ne oldu? Hı?
Şimdi ya ya bir geleyim ya. Annen görmeden.
Tamam gel. Hı.
Kapıdan çık.
Abime söyleyeyim. Abi! Abi!
Ya geldim ya, ne oldu ya? Of ya, ne oldu ya? Ne istiyorsun ya?
Lan. Bana abucu ver. Abucu istiyorum. Abucu abucu.
Tamam ya, vereceğim ya, al ya.
Tamam abi ya. Bakayım.
Ya gideyim ya, öf ya, gideyim. Ya Emir ya, ne yapacağız ya? Sıkıldık.
Ben bilmiyorum ki.
Seni yukarısına çıkalım. Sen. Abucular kim? Sana o abucuları kim getirdi?
Şu an ben ne söyleyeyim mi?
Kula söyle.
Tum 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 savur.
Ya oğlum ya, don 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 bunu da arayacağım ya.
Bak böyle çum bak.
İğrenç.
Aa, Ramazan ne yapacağız şimdi?
Allah'ıma zarlar lan.
Uh. Yaşadım.
Dur oğlum ya, iyi misin lan? Ana bu ne ya? Oh.
Kanka sana yine yaptım biraz.
Buraya.
Ramazan ne illeşti.
Ya oğlum kendime geldim ya, sen yapma ya. Hadi size televizyon izleyelim ya.
Şimdi Emre boyu.
Televizyonda ne var? Bir ben televizyon açayım. Evet.
Emre geri kaldı.
Kalksın ya. Şimdi bir daha abur cubur gelmeyeceğim.
Bunu
Abur cubur getirmiş arkadaşlar. Hadi ya. Ana videoyu kapatıyorum. Bye bye de. Bye bye.
Bay bay.
Aslında şımarık ya.
Bay bay.